Hayallerinden vazgeçme diye okul destek projemiz var.
Dergimizin son sayfasındayız. Bu sayfa iç kapak görseliyle yan yana. Sayfanın zemini mavi, çizgiler arasında yeşil yaprak motifleriyle kaplı. Sayfanın sağ köşesinde Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nın logosu konumlandırılmış. Kırmızı renkteki logoda halka bir çerçeve, çerçevenin içinde yine halka şeklinde sıralanmış on altı yıldız, daha iç dairede Türkiye Cumhuriyeti Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı yazısı, en iç dairede ise bilekten birbirine yakın duran bir çift el yer alıyor. Parmakları yukarıya bakan eller bir şeyi tutup alacak gibi hafif açık durmakta. Ellerin üzerinde bir ay yıldız yer alırken hilal şeklindeki ayın açık ucu ve yıldız da yukarı bakıyor. Kırmızı siyah renkli yazılarla hazırlanmış yazıların bittiği boşlukta sadece kuzey kısmı görünen ve yeşil yaprak motifiyle kaplı dünya şekli var. Üzerinde ellerindeki uçurtmaları ile batıdan doğuya doğru koşan iki çocuğun görseli çizilmiş. Öndeki erkek çocuğunun elinde renkli kuyruklu sarı, mavi, yeşil ve kırmızı renkte bir uçurtma, kızın elinde ucunda kalp şeklinde püskülleri olan uzun kuyruğuyla kalp şeklinde kırmızı bir uçurtma var.
Hayallerini gerçekleştirmek için umudunu hiç kaybetmeden inandığın yolda ilerliyorsan seni ne durdurabilir ki? Yeter ki hayal kurmaktan, mücadele etmekten vazgeçme. Engelleri çabucak aş, hedefine koşar adımlarla yaklaş diye bizim de bir projemiz var. Eğer beş, altı, yedi ve sekizinci sınıfa gidiyorsan ve eğitim, spor veya sanat alanında hayallerine ulaşmak için yardım arıyorsan, Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanlığımızın okul destek projesinden faydalanabilirsin. Bu projeyle hedefine ulaşman için sana el uzatıyor, geleceğe daha sağlam adımlarla ilerlemeni sağlıyoruz. Bu proje sayesinde birçok konuda farkındalığım ve geleceğe dair umudum arttı. Özgüvenim yükseldi. Ders konusunda okul başarım iyiydi, şimdi daha da iyi. Sizin sayenizde hayallerime giden yolda yürümeye devam ediyorum. Hedeflerimi yükselttim. Tam da her şey için pes edecekken proje öğrencisi seçildim. Bu yolda yürürken yanımda olacağınızdan eminim. Sonsuz teşekkürler. Münevver Kartal, Gaziantep. Yaş on dört. Bu proje kapsamında yaptığımız en unutulmaz etkinlik, ilk defa uçağa binip öğretmenlerimizle beraber İstanbul'a gitmek ve Beşiktaş maçını en ön tribünlerde izlemek oldu. Bu sayede futbola olan ilgim arttı. Futbol kurslarına gidip kendimi geliştiriyorum. Okul destek projesi bana kitap okuma alışkanlığı da kazandırdı. Batman İl Kütüphanesi'nde Vali Bey ve eşiyle beraber kitap okuduk. Bize kitap hediye ettiler. Hediye edilen kitapların hepsini okuyup bitirdim. Ben ve ailem bu projeden dolayı çok mutluyuz. Emirhan Yıldırım, Batman, yaş on üç.
Dergimiz bitti. İç kapak görselinde derginin web sitesinin ekran görseli var. Sayfanın sol üst kısmında kavun içi çerçevede yumuşak kıvrımlı harflerle yazılan sevgi ve kuş başlığı yeşil, daha küçük araya konulmuş bir kelimesi beyaz renkte resmedilmiş. Upuzun kuyruğuyla kanatlarını açmış yükselmeye hazır haldeki dergimizin simgesi olan kuş figürü beyaz rengiyle bütünlük kazandırılmış dergi adını sağ yandan sarmalamış. Kuşun kavislenerek inen ip misali kuyruğunun ucu dört kıvrımlı tüyden bir yaprağı andırıyor ve durduğu yer itibariyle kuş kelimesinin Ş harfinin noktasını oluşturuyor. Yuvarlak içine alınmış bir ok
w w w nokta sevgi bir kus nokta com nokta t r.
yazısını işaret ederken turuncu renkli dikdörtgen konuşma çerçevesi içinde
Apple Store ve Google Play'den Aile ve Çalışma Dijital Platformu uygulamamızı indirerek de dergimize ulaşabilir, istediğin yerde rahatlıkla okuyabilirsin.
yazıyor. Gri renkli üst kuşakta yan yana
Ana sayfa. Sizden gelenler. Dergimiz. Çocuk hakları. İletişim.
yazıyor. Zikzaklı kırmızı çerçeve içinde Facebook, Instagram ve Twitter sosyal medya amblemlerinin altında
Bizi takip etmeyi unutma.
yazıyor. Sayfanın ortasına yan yana sıralı beş piktogram kare çerçeveler içinde sıralanmış. Birinci piktogram ayaklı bir mikrofon. Altında
Sesli betimleme.
yazıyor. Pembe konuşma balonunda
Bu butondan görme engelli okurlarımız için sesli betimlemesi yapılan dergimizin sesli betimleme videolarına ulaşabilirsin.
yazıyor. İkinci piktogram yan yana iki el altında yazıyor.
İşaret dili.
Mavi konuşma balonunda
Bu butondan işitme engelli okurlarımız için işaret diline çevrilen dergimizin işaret dili videolarına ulaşabilirsin.
yazıyor. Üçüncü piktogram yazısı üstünde P C üzerinden çıkan bir ok görseli.
Dosya gönder.
Dördüncü piktogram altında
Zenginleştirilmiş dergi.
yazan bitişik konumdaki üç tane kare prizma yer alıyor. Kahverengi konuşma balonunda
Bu butondan animasyonlarla hareketlendirdiğimiz Z dergilerimize bakabilirsin.
yazmakta. Son piktogramda açık bir sayfanın görseli altında yazıyor.
Derginin bölümleri.
Sayfanın alt kısmındaki çizim görselde iki erkek ve bir kız çocuğu önlerindeki bilgisayar ekranına bakıyorlar. Mouse tutarak klavyeye uzanan kahverengi saçlı olan tüm dikkatini ekrana vermişken sağ yanındaki grili saçlı kız eğilmiş, o da aynı noktaya bakmakta. Mavi kasketini ters takmış olan diğer oğlan ayakta, sağ elini sandalyeye koymuş, sol elini pantolon cebine sokmuş halde gülümsüyor.